Bodrum'a bağlı Gümüşlük beldesindeki Mayandos Antik Kenti'nde süren kazı çalışmalarında Selçuklu dönemine ait iki adet sikke bulundu. Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi ve Mayandos Antik Kenti Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şahin yaptığı açıklamada antik kentte kazı çalışmalarının iki bin beş yılında başladığını hatırlattı. Antik kent içinde bulunan ve halk arasında Tavşan Adası olarak bilinen Asar Adası'ndaki kazı çalışmalarının ise iki bin dokuz yılından bu yana sürdürüldüğünü belirten Şahin şunları söyledi.
Kazı çalışmaları ilk olarak iki bin beş yılında başladı. Ee, o tarihten bu yana aralıksız bir şekilde kazı çalışmalarına devam ediyoruz. iki bin dokuz yılından itibaren de Asar Adası'nda veya yerli e, halkın Tavşan Adası olarak adlandırdığı ada üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Bu seneki çalışmalarımız on Temmuz tarihinde başladı ve bugüne kadar aralıksız bir şekilde çalışmalara devam ettik. Yine Asar Adası'nda. Ee, bu çalışmaların asıl amacı özel, öncelikle Asar Adası'nı kültür turizmine kazandırmak. Bugüne kadar Asar Adası dendiği zaman ada üzerindeki tavşanlar akla geliyordu. Ancak bundan sonra artık üzerindeki kültür varlıkları da ön plana çıkacak ve ada hizmete açıldıktan sonra kültür turizmine de hizmet edecek hale gelecek.
Profesör Doktor Şahin bu yıl yapılan kazı çalışmalarında rastlanan en ilginç buluntular arasında Selçuklu dönemine ait iki adet sikkenin yer aldığını söyledi. Büyük Selçuklu Devleti'nin İran'da dağılmasının ardından Türklerin üç grup halinde batıya göç ettiklerini ifade eden Şahin, bunlardan bir grubun Erzincan üzerinden Konya'ya doğru giderken diğer iki grubun Irak ve Suriye'ye doğru hareket ettiklerini kaydetti. Batıya doğru hareket eden Türklerin on birinci yüzyılın son çeyreğinde Bodrum'a kadar geldiğinin bilindiğini anlatan Şahin şunları kaydetti.
Bu sene yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde e, Gümüşlük'ün e, ve dolayısıyla Mindos'un e, ilk olarak on birinci yüzyılın son çeyreğinde Türklerle tanıştığını ve Türk nüfusunun on birinci yüzyılın son çeyreğinden başlayarak Mindos civarında olduğu ortaya çıkmış oldu. Böylece bugüne kadar herhangi bir belge olmaması nedeniyle bir hipotez olarak kalan ve Selçukluların, Selçuklu Türklerinin en son gelmiş oldukları E, bölgenin e, Yarımada'nın en batısında bulunan Mindos olduğu da, olduğu da ortaya çıkmış oldu.
Profesör Doktor Şahin, Mayandos Antik Kenti'nin asıl yerli halkı olan Leleklerin Anadolu dip tarihinde önemli bir uygarlık olduğunu vurguladı. Leleklerin isimleri dışında kültürleri, uygarlıkları ve dilleri konusunda bugüne kadar herhangi bir bilginin bulunmadığını dile getiren Şahin, Mayandos Antik Kenti'ndeki kazı çalışmalarında Lelek uygarlığını ortaya çıkarmaya çalıştıklarını anlattı. Mayandos Antik Kenti'nin Leleklerin ilk kurdukları en önemli kentlerden biri olduğunu anlatan Şahin, bölgedeki kazı çalışmalarının sürmesi halinde Leleklerle ilgili çok önemli verilerin ortaya çıkacağını kaydetti. Asar Adası'ndaki kazıların önümüzdeki yılda devam edeceğini ifade eden Şahin, çalışmalarla ilgili şunları söyledi.
E, Tavşan Adası'nda önümüzdeki yılda yine kazılara Tavşan Adası'nda devam etmeyi düşünüyoruz. E, Tavşan Adası'ndaki çalışmaların iki bin on sekiz yılına kadar sürmesi ve iki bin on sekiz yılında e, turizme açılması hedeflenmekte, çevre düzenlemesi ve restorasyon ile birlikte. E, dolayısıyla biraz daha işimiz var Tavşan Adası'ndan. Tavşan Adası'ndan sonra kentin değişik yerlerinde kazı çalışmalarına devam edeceğiz.
Kazı çalışmalarında görev yapan uzman arkeolog Durmuş Altansa, bölgede iki bin beş yılından beri çalıştığını ve büyük bir heyecan duyduğunu anlattı. Mayandos Antik Kenti'nde her yıl yeni kalıntıların ortaya çıktığını belirten Altan, özellikle yabancı turistlerin bölgeye büyük ilgi gösterdiğini söyledi. Bu arada yerli ve yabancı turistler denizden yürüyerek ulaşılabilen Asar Adası'na kadar gelerek tel örgülerin ardındaki kazı çalışmalarını yakından izliyor.